Evet arkadaşlar, tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya Akın. Bugün sizlere küçük D yapımını göstereceğim. İğnemizi ipimizi geçirdikten sonra başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bir noktadan iğnemizi geçirelim. İğnemizi geçirdikten sonra yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde göstereyim. Hatta şöyle bu şekilde aşağıdan çekelim iğnemizi. Çektikten sonra ikinciyi yapalım. İkinci çaprazımızı. Şimdi geri dönelim arkadaşlar. Tamamlayalım çaprazımızı. Şu şekilde tamamlıyoruz. Birincisi bitti. Şimdi ikincisini tamamlıyorum. Evet. Şimdi bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Toplamda 3 tane oldu. Tamamlayıp hemen bir alt sıraya geçiyorum. Şu şekilde geçiyorum. Şimdi burada 2 tane yapacağız arkadaşlar. 1 2 geri dönüyorum. 1 2 ve alt sıraya geçiyorum. Bu şekilde ikinci sıramızı yaptık. Şimdi üçüncü sıradayız. Yine aynı şekilde üçüncü sırada da iki tane çapraz yapacağız. İkinci çaprazımızı da yapıyoruz. Geri döndüm. Birinci çapraz tamamlandı. Şimdi ikinci çaprazımızı tamamlayıp aşağıya geçiyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrardan iki tane çapraz yapıyoruz. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Geri dönüyorum. Şimdi bir alt sıraya iniyorum hemen.
1, 2, 3, 4 ve 5. sıradayız. Yine aynı şekilde iki tane çapraz yapıyoruz. Geri döndüm. Bir alt sıraya indim arkadaşlar. Bu tarafa değil de tam diğer tarafa, yani sol tarafa. Sol taraftan yapmaya devam ediyoruz. Toplamda 4 tane yapacağız. Sol taraftan. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. 2, 3, 4, İpimiz düğümlendi, hemen çözelim. Evet, çözdük. 4 oldu. Şimdi dönüyorum. Çaprazlarımızı tamamlıyoruz. Evet, tamamladık. Şimdi iki tane daha yapacağız arkadaşlar. 1, 2. Şimdi geri dönüyoruz arkadaşlar ve çaprazımızı tamamlıyoruz. 1, ikinci ve bir alt sıradan, şu şekilde göstereyim. Bir alt sıradan iğnemizi çıkarıyoruz. Şimdi iki tane yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, geri döndüm.
Bir alt sıraya iniyorum hemen şu şekilde göstereyim. Evet, indim. 2 oldu. Geri dönüyorum. Bir alt sıraya iniyorum. 1 2, tekrar geri dönüyorum. Şimdi bir alt sıraya ineceğim. Bir alt sıraya iniyorum. Şöyle. 2, geri dönüyorum. Bir alt sıraya iniyorum. Şimdi sayalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11. sıradayız. 2, geri dönüyorum. Şimdi bir alt sıraya iniyorum. Şöyle yakınlaştırayım. 1, 2, geri dönüyorum. Şimdi bir alt sıraya indim arkadaşlar.
Bu sırada toplamda 3 tane yapacağız. 2, şöyle yakınlaştırayım. Ve bu da 3. 3 tane yaptıktan sonra geri döneceğim. Şimdi geri dönüyorum. İkincisini yapıyorum. Yani ikinci çaprazı ki bu da üçüncü çapraz. Şimdi arkadaşlar 3 tane çapraz yaptıktan sonra sola doğru 4 tane daha yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi geri dönüyorum. Bütün çaprazlarımı tamamlıyorum. Şimdi son çapraz. Şimdi arkadaşlar karşıya geçeceğiz. Şu şekilde göstereyim, yakınlaştırayım. Şimdi bakın. Bu en baştakinin bir üstünün yanındakinin hemen altından çıkartacağız arkadaşlar. Bakın şuradan yani. Yani ikincisinin bir ikincisi. Şimdi arkadan şöyle hemen karşıya geçelim. İpimiz arkadan güzel görünsün diye ben şu şekilde karşıya geçiyorum. Tekrardan ipi koparmak istemiyorum. O yüzden bu şekilde yapıyorum.
Evet. Şimdi hemen bakalım. Ön tarafı çevirelim. Şimdi arkadaşlar bakın şu şekilde göstereyim. İkincisi. Birincisi değil. Bakın birincisi değil. İkincisi. Buradan hemen iğnemizi çıkaralım. Evet, çıkardık. Şimdi devam edelim çapraz yapmaya. Bakın arkadaşlar, burada iki tane yapacağız. 2. Şimdi geri dönüyorum. Çaprazımızı tamamlıyorum. Şimdi yukarıdan çapraz çıkartacağız arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde çaprazdan iğnemizi çıkaralım. Şimdi bu şekilde ikişerli yapmaya devam edelim. Hemen yan tarafa geçiyoruz. İpimizin olduğu yan tarafından aşağıdan yukarıya doğru devam edelim. İpimiz düğüm oldu. Hemen şöyle çekelim. Şimdi bir, bakın yan tarafa da ikinciyi yapıyorum. 2, geri dönüyorum. 1. Şimdi bir üst sıraya arkadaşlar. Bakın bir üst sıraya geçiyorum. Toplamda 4 tane 4 sıra yapacağız. Şimdi ikinci sıradayız. Geri döndüm. Bir üst sıraya geçtim. Geri dönüyorum.
Şimdi bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burada da iki tane yapalım. Son sıradayız. Yani yan tarafa geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir üst sıraya geçtim. Şimdi arkadaşlar sola doğru bir tane çapraz yapalım. Sonra içe doğru bir tane yapıp bitireceğiz. Şöyle göstereyim. Bakın bir tane çaprazımız oldu. Yapamadım. Evet. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi içe doğru son bir tane yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tamamlıyoruz ve iğnemizi alttan çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım memnun kalmışsınızdır.